Ben büyüdüm diye yaşlandı annem. Ben çaktım diye paslıdır bütün ruhumun çivileri. Haber niteliği taşıyor kadınlar sırtlarında. Kadınlar küçülüyor uzaklaştıkça atlarımız yanlarından. Babaları su geçiriyor bütün çocukların. Hepsinin öksüzlüğü ıslak. Tanımadınız beni. Bir kere görüşmüştük oysa. Bir kere toprakta uzun uzun çaldırmıştı bedenimi Azrail. Uzun uzun ölmüştük. Bahar anarşisttir. Önce pankart pankart çiçek açar. Sonra kızlara yalan söyletir geç okunan ezanlar. Diyorum ki sağırsın, nereden duyacaksın yarının geldiğini? Böceklerin ezildiğini nereden duyacaksın sefil Feride? Bir çift iskarpine ve alev alev hırkaya değişir buz gibi dostların seni. Yarım bırakılırsın kristal bardaklarda. Ölü kuşlar gevezelik edecek toprağında. Kemanlar kaynayacak tencerelerde. Eritecek bu sesler bizi. Yeni yaşını göstermeyeceksin kimseye, biliyorum. Ve kimse anlamayacak tek gözünün görmediğini. Çünkü bakmayacaksın. Alın size bahar şiiri. Çiçek açın hepiniz. Her yolda yürümeyi denemediniz. Çünkü çoraplarınız delinmedi. Gıcır gıcır bir tembellik hediyesidir bahar. Alan rıza, veren razı. Halbuki tertemizdik dünyaya başladığımızda. Ve tek kelime etmezdik, çalınsa da kapılarımızdan çocuklar. Şimdi buz ninem bir partiye vereceği pembe oylar gibi zıpır. Bay Çupir sandık başında doğudan döndü Allah tarafından. Allah tarafından güldük hepimiz.
Mızıka çalmayı bıraktı belediye bekçimiz. Herkes doğrulukla söyledi yalanları. En iyimiz bile güzel yalan söyledi. Eskiye dönemediğimiz için acemiydi yeniliğimiz. Ümmet acemiydi, süremedi iyiliğin keyfini. Gıcır gıcır bir tembellik hediyesidir bahar. Alan rıza, veren razı.